Merhaba.
Tamam, tamam.
Nakit, nakit yapıyoruz. Biz bu hafta Almanya'dan geliyoruz.
Evet, kulemizin ilk değerli misafirlerisiniz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Yalnız dostun çıkarken
Birer tane var.
Ben de alayım. Olduğunuz için
Oo.
Kule, kulemizin güzel bir maketini size çok çok hediye ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Şöyle gezdiriyoruz.
Kare kodları
Sercan.
Evet. Hoş bulduk.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet. Merhabalar.
Şey, şöyle, şöyle bir şeyimizi alsınlar, sizi resimde alın mı? Hediye ederiz inşallah.
Buraya var mı?
Şuraya alacağım misafirleri.
Hı hı. Bayrağı görüyor musun? Bayrağı.
Fotoğraflarınızı çekebiliriz. Arkada İstanbul'un eşsiz manzaralarıyla beraber.
Olur. Arkada kalsın.
Sizlere fotoğraf alabiliriz.
Şeyde olmayacak mı? Bu sorumlusu bir de olmayacak mı aile? Kendi resminizi ister burada bizim maketimizle beraber kule maketiyle çektirebiliyorsunuz veya istediğiniz kendinize ait bir resmi de pulun üzerine bastırabiliyoruz. Bu kişisel pulla
Ben de sarılayım.
Düştüğünü çok e, idrak edemiyor olabilirler.
Evet, ben az önce o şeyi yaşadım yani.
Yani siz Ataşehir, Ataşehir tartışmasını gördüm sizde zaten.
Neredeydi? Evet.
Ataşehir burada mıydı diye. Evet. Burada İstanbul'dan kulemizden görünen eğer mesela size buradan şeyi de göstermek istiyorum. Adaları. Ama adalardan gördüğünüz gibi karşı taraftaki rüzgar güllerinin dönüşünü bile buradan çok rahatlıkla seyredebiliyoruz.
Görebiliyoruz, evet. Harika olmuşlar gerçekten. İstanbul'a daha bugün sabah geldik sırf burayı ziyaret için. Bolu'dan çıktık yola. Ama bir hafta önce de Almanya'dan gelmiştik. Açılışına bugün gelemedik. Cumhurbaşkanımızın katılımıyla yetişemedik ama nasip bugünmüş. Bugün de sürpriz oldu. Ee, şu an kelebek gibi uçuyorum yani gerçekten. <laughs> Gerçekten. Bir de havadayız. Gök, gökyüzünde gibi gözüküyor. Hissediyorum kendimi. Duygularımı yani böyle bir eseri görmek tabii herkesin isterim. Hayır, öyle bir, öyle bir düşüncemiz hiç yoktu bizim. Ama bizim hedef direkt buraya gelmekti. Ee, oğlum çok istiyordu İbrahim. O çok burayı istedi gel, gelmek. Ee, ben de götürdü sabah. Yani bir hafta beri onun şeyini yapıyoruz. Direkt buraya geldik bugün sabah.
Çok mutluyuz. Hiç beklemediğimiz bir sürprizle karşılaştık. Çok güzel. Çok güzel bir duygu. <laughs> Çok merak ettik. Biz bunu inşasına olduğundan beri merak ediyoruz. Oğlumun sayesinde ziyaret etmeye nasip olmuş. Beklentilerimizden daha fazla. Çok güzel, çok harika. Yani kelimelerle anlatamayacağım bir his, bir duygu şu anda. Merak edenlere herkes gelsin, ziyaret etsin. Gerçekten çok güzel, <laughs> çok heyecanlıyım.
Evet, dünyanın merkezi İstanbul'umuzun en güzel tepelerinden birinde yer alan eşsiz manzaraya sahip Çamlıca Kulemiz bugün vatandaşlarımıza hizmet vermeye başladı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız tarafından yapımına iki bin on yedi yılında başlanan kulemiz yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde İstanbul'un fethinin beş yüz altmış sekizinci yıl dönümü gibi anlamlı bir günde Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle açılmış oldu. Kulemiz pandemi koşulları nedeniyle hafta içi sabah on, akşam yirmi bir arasında hizmet verecek. E, Pazar günleri sadece kapalı olacağız. Onun dışındaki bütün günlerde burada misafirlerimizi ağırlıyor olacağız. Giriş vatandaşlarımız için ücretimiz e, indirimli bilet ve tam bilet olacak şekilde iki tip bir ücretlendirmemiz var. E, tam ücretimiz altmış T L, indirimli ücretimiz ise otuz T L olarak e, sunulmaktadır. Kulemize ulaşmak isteyen vatandaşlarımız toplu taşıma imkanlarını kullanabilirler ve bizim yine iki tane güzergah oluşturduk. Metrolardan ve e, değişik güzergahlardan vatandaşlarımızı buraya taşımakla alakalı. E, iki tane güzergahımızdan bir tanesi Çamlıca Camii'nde bir güzergahımız var. Çamlıca Camii'den başlayan bir güzergahla kulemize ulaşabiliyor. İkincisi ise Altunizade Metro, Acıbadem Metro'dan da vatandaşlarımızı kulemize taşıyor olacağız.